Kiminle tanışmak isterdiniz?
İbrahim Tatlıses'le.
Neden?
Seviyorum onun için.
Arıyorum. Bir dakika.
Alo.
Alo.
Buyurun. İbrahim Bey telefonu bir saniye. Kim arıyor?
Ben Mehmet Bey.
Mehmet. Sarı mikrofon aracılığıyla mı arıyorsun?
Evet.
Abi bir saniye, ben o zaman İbrahim Bey'e vereyim.
Alo.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Senin adın ne bakayım evladım?
Mehmet.
Mehmetciğim nasılsın bakayım?
İyiyim çok. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şey, ye, şop değil.
Efendim?
Teşekkürler. Ye, şop değil.
Ne diyor ya?
Teşekkürler ya şaptı diyor.
Ye, şop diyorum evladım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın bakayım evladım?
İyiyim çok şükür. Ben sizin hayranınızım, biliyor musunuz?
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim. Ya İbo Şov olsa sana çıkartırdım. Bana bahsetti Sarı mikrofon.
Evet.
Ne yazık ki İbo Şov yok.
Ben varım işte.
Tamam o zaman sen bir şarkı söyle bakayım bana.
Söylerim.
Bir dinleyeyim ben seni.
Ölürsem kabrime gelme istemem.